Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Merc. Bugün sizinle Better Turkey Plus modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Adnan Menderes'i başa geçirmiştik. Buradan sonra milletin adamı fokusuna gitmemiz lazım. Ön müziği durdur, durmuş. Hemen ilerletelim. Açayım olsa olur. Ee, milletin adamından sonra hemen gidip e, buna gitmemiz lazım ki gelenekçiler bizi sevsin. Buradan aşağıya gitmeye gerek var mı henüz bilmiyorum. Buradan ama şu fokuslara gideceğiz. Hala ismini söylemeye korkuyorum. Ve YouTube bir şey yapar diye. O yüzden fazla derine inmeyeceğim. Ne yapacağı belli ama hangisine gelince. Burada bir e, devlet çıkarıyoruz. Kendi himayemiz altında olan bir devlet. Ben video kontrolü, video çalışıyor. E, artık ülkemizdeki gelenekçi kısmı yayabiliyoruz. Yayacak mıyız? Bilmiyorum. Yani borçları ödeme kulağa daha mantıklı geliyor şu anda. Evet, Atatürk öldü. Sleep Belgazi. Ee, buradan hemen buna gidelim. Tabii Kemalist ofisler bizden nefret ediyor. Gördüğünüz üzere. Ve şu anda İslamistler de bizi sevmiyor. Buradaki Kürtler de bizi <laughs> sevmiyor. Armor Train. Oo, yirmi beş şeye düşmüşüz daha. Buradan aşağı yatırım yapmaya devam. Anti partizan tamamlandı. Kaç P P kazanıyorum ben? bir yirmi. Bayağı az. Bunu yaptım mı birazcık ülke çapında rahatlayacağız. Aa. Okey, aynı event iki defa geldi. Neden bilmiyorum. Birileri isyan etti. Ha, Kırgızlar geldi. Agrarian Demokrat. Burada bir, bir büyük bir paket var ya da bir yılan çalışması var, emin değilim. Borçları ödeyelim. Şeyimiz de biraz düzeldi gibi. Ah, buna gidince birazcık daha kötü olacağız. Stability yerlerde olacak arkadaşlar uzun bir süre, öyle diyeyim size.
Ee, şunları açabilirim artık. Bunu açabilirim, evet. Seni indirelim, seni indirelim, seni de indirelim. Seni de şimdilik indirelim. Bunu da kapat. Tamam, böyleyiz. Ee, buradan bize şey ne veriyor? Cihat gayet güzel veriyor. Weekly Manpower. Consumer Goods ama Construction Speed. Okey. Bu devlet kurmamıza da az kaldı. Croatia çıktı. Buradaki büyük iç savaş devam ediyor. Bir yandan da Çin o ikiliye dalmış. He, X B S M'nin bayrağı değişti. Gördüğünüz üzere. Karelene gitti. Karelia. Sinyal Company'miz geldi. Ee, military polis ülkeyi de içimizden çıkardık. Gördüğünüz gibi burada. Başında da Kazım Karabekir var. Kendisinin ee, çok güzel bir buff'ı var. Başır diye. Gördüğünüz gibi. Şimdi hazır kendisini getirmişken diğer yerleri de istemeye başlayabiliriz. Buradaki artık elemanımıza gerek yok. Seni diplomatik pressure'la buraya gönderelim. Improve'umuzu çakalım. Diğer devletlerden burada kurduğumuz ülkenin topraklarını isteyeceğiz şimdi. En sonunda da bu ülkeye geri annexleyeceğiz ve tüm topraklar bizde kalmış olacak. Ee, buranın en iyisi Suriye'nin kabul etmesi. Çünkü Suriye Damascus Ticket'ı kabul etmeyebiliyor Fransa bildiğiniz üzere. Suriye vermeyebiliyor. Ee, Mountainous Republic çıktı. Okey. Valla çıkabilecek bir ülke var. Buraya yeni kurduğumuz ülkeler de var. Bayrağını değiştirdiğimiz ülkeler de var. T P geldiği anda içimizdeki e, yenilikçi tarafı yaymaya başlayacağız. Aslında bufflayabiliriz. Bir de buna gidebiliriz ki bu da fena değil. Gene durdu Allah Allah. Çok güzel verdi. Ki şöyle bir şey oluyor. Buradaki halk da asker alınmış olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi her seferinde bunun askerleri artacak. Ee, bu bir şey olarak geliyor bize. Personal Union olarak geliyor diğer siz varsa. O yüzden isyan edemiyor. Evet, bunlar tamamen şey oldu. Empire olmuşlar. O hepsi bağımsız ilan ediyor. Buraya kendi tarafımızı alalım. Güzel.
Şimdi İran'ı isteyeceğiz. İran'da da bayağı fazla bölge var aslında. İki toprak. Ee, Irak'ta da bu ikisi var. Bakalım bakalım. Niye bu yolu gittim diye sorarsanız da hem size gösterme olsun hem de nasıl güçlü çıkacağınızı görün işin sonunda diye. Hepsi kabul etse çünkü çok fazla toprakla çıkabiliyorsunuz ve göz gibi bu da kabul ediyor. Böyle bayağı iğrenç bir border war oldu ama dünyada olaylar olmaya devam ediyor. Bir de Irak'a deneyeceğiz şimdi. Irak'ta da şöyle improve falan atalım, bir şeyler yapalım. otuz sekize geldik. Hemen silah araştırması. Ee, bu Karan Judisleri çıktı. Şiadistleri. Da bu taraf yeniliyor gibi. Böyle kazak falan çıkmadığı sürece de çeviremezler gibi duruyor. Göz gibi bol bol askeri var. Hatta bizden fazla askeri var şu anda. kırk altı askeri var. Ee, güzel. Bunu seçebiliyorum artık. Artileri. Dağıstan'da gitti. Yeni Zelanda'da bağımsızlığı ilan etti an itibariyle. Buna da giderim. Ee, buradan sonra Hatay'ı alacağız. Hatta şu anda ne bizde ne de bu arkadaşta. Biraz border goal olacak ama yapacak bir şey yok. Hatay'ı istiyoruz. Irak Refuse'da da yapacak bir şeyimiz yok. Irak'ın üstünden geçeceğiz zaten. Ee, geleceğimize odaklanıp daha fazla stabil düşün. Ki ben şuna ve şuna da gideceğim galiba. Ve buna da gideceğim. Daha fazla consumer goods alalım diye. Çok fazla stabilitemiz düşecek ama değecek. Ee, bu ajanda buradan alabiliriz. Sen ülkede savunmaya da evet. Kivan Jadişleri de çıktı. Bayağı bir Jadiş çıkıyor. Buradaki paketi bitirmişler. O ne öyle? Ha. Kingdom of Lithuania gelmiş. Bunun anlamını size söyleyeyim. Polonya'yı yiyecek bu arkadaş. Buradaki iç savaşta barışla sonuçlanmış. Çok ve çok iğrenç olmuş.
İlginç. Şöyle şu arkadaşlar sayesinde eksi beş consumer goods'umuz var. Daha az fabrika basımımızı sağlayacak. İspanya diplomatik issue. Evet, elli P P M'den oldum senin yüzünden İspanya. Ee, Ukrayna çıktı. Günümüze döndük bir anda. Eksi beş stability'yi de yedik. Gidip Hatay'ı isteyelim. Claimliyorum Hatay'ı. Ben Fransız'ı çok seviyorum ya. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama Fransızları çok severim. Evet, bir tane daha Türk devleti göçtü. İngiltere polis de geldi. Buradan Computer Machine'e devam. Bulgaristan Alman İmparatorluğu yanaşıyor ama Alman İmparatorluğu demokrat dönüyor. O da ayrı bir ilginçlik. Şu an ülke hiç iyi durumda değil. Hem de hiç iyi durumda değil. <laughs> Stabilite ölüyoruz mesela. Allah Allah, şarkıların bazıları çalışmıyor. İlginç. Axis Radyo'dan devam. Ey, Tatarlar çıktı. Crimea. Ee, Fighter doktrini. Hatay'ı claimledim. Ki reddettiler bize, evet. Hiç hoş değil. Hatay'ı istiyorum o zaman. Madem vermiyorsun istiyorum tamamını. Hindistan'da e, savaş açıkçası Pakistanlılar çıktı. Bunu da alalım. Buradan da bunu araştırabiliriz artık. Bu Provisional Russian Government Japon kuklası olmadığı sürece alamaz gibime geliyor. Hiç Japonlar da o kadar iyi iş çıkarmıyor yani. O Kazaklar çıktı, evet. Kazakların çok askeri var. Çok da büyük bir endüstri güçleri var. Yokmuş ama var olarak var. Çok fazla kaynakları var. Oo. Nasyonalistler geldi Polonya'ya. Dünya şu an bayağı ilginç.
Ee, çok oturduk. Normalde bu yıllarda çoktan şey yapmamız lazımdı. Ama yapacak bir şey yok. En güçlü halimize çıkmak istedik. Güzel atayı verdi bize. Adam olsun böyle. Şimdi Adnan Menderes reformları. Evet. Başkan araba, ba- arabalarından şeyi kesmeye başlayalım. Budget'ı. Hocam halk gibi yürüyeceğiniz diyoruz adamlara. iki yüze bunu alalım. Birazcık düzeliyor hafifinden. <laughs> Oh, oh, aferin aferin. Bunlara bol bol git. Bol bol git. Seni annexleyince onların hepsi benim olacak. Şuradan da devam. Topa. Artıya geçtim silahda. Evet, artıya geçmişim. Böyle yapabilirim. Birer birer eksideyiz. Ondan da bir zarar olmaz. Oo, eksi beş consumer goods. Buradan sonra da e, buna gidip artı beş construction speed. Sonra da buna gidip eksi beş consumer goods'a. Ondan sonra inşallah toparlayabiliriz. Çünkü bu fokusa gidip size göstermek istiyorum. E, o fokusa gittiğimde ellinin altında stabilite olmamam lazım diye hatırlıyorum. Hemen bakalım. Evet, ellinin altında olmamam lazım. Oh, buradan eksi beş daha. Cut the budget. yedi consumer goods'aydık. Hispanic Alliance geldi. Bu arkadaşlar. Ama galiba Junta yok edecek onları. Ee, bir yer daha bağımsız yani. Nere bura? İsmini okumadım bir İslam. Bosna çıktı. Şu anda dünyanın tek amacı oyunumu yavaşlatmak galiba. Buradan bir cihat mı ilan etsek, daha da fazla yayılsak mı? Yayılsak galiba daha iyi. Savaşta hiç sıkıntı çekmeyeceğiz çünkü bu arkadaş var. Tüm division'ları kullanabiliyoruz. Ee, buralara basalım.
Of of beş hatta sıfır olacak birazdan. Stability ekmekle yemişim. Wow. Hızlı oldu. Niye böyle oldu acaba? Of, oyunum akmıyor artık sayelerinde. Evet. Evet, aferin. Ben de mi savaş açsam ya? Bir savaştan sonra direkt İngiltere'ye. Kingdom of Lithuania. Kralları da geldi. Amerika'nın gayet iyi çıkartmalar açacağını düşünüyorum İngiltere'ye. Demokratik Almanya. Birazdan Avrupa Birliği'ni kurar kendisi. Bize tırnak içinde demokratik faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Çıkartma başarısız oldu ama İtalyanlardan itmeye başladılar bu sefer de. Artık şey kalmama gerek yokmuş. Güzel. Evet. Artık e, zamanı geldi diye düşünüyorum. Purge the Kemalist. Orduyu da böyle çekelim. Vallahi otuz dokuz diyeceğiz ama otuz dokuz da diyorsun, neden olmasın. Sıfır stability. Güzelce düzelecek şeyimiz var. Peace at home'umuz var. Ona gittiğimiz anda birkaç gün bekleriz. Fullenir zaten. Demokrat olacağım ben. Yani. Evet. Bulgaristan Emro'yu destekledi. Çok güzel. Yakında isyanlar başlar. Geliyor gelmekte olan. Bunlar da kazandı Kazakistan çıkması sayesinde. Böyle videoyu da başlattık. Şuradan şunu da basalım. Çok güzel sivilimiz oldu. kırk dört. Daha şey fokuslarına gitmedik bir de. Bunlara gitmedik.
Yorumlarda bol bol şey görüyorum. Osmanlı'ya da şey yapılabilir diye. Endüstri. Arkadaşlar hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi Osmanlı'ya gidesiye kadar hem Atatürk yolunu hem normal yolu hem de Adnan Menderes yolunu yapabiliyorsunuz. Cidden buna gerek var mı? Evet. Fi Bismillah we fight. İç savaşımız başladı. Ee, save basalım. Şimdi ee, nerede? Şunların hepsini bana veriyorsun. kırk altı Division'da. Sizin hasar alıp almanız pek umurumda değil. Ne kadar ileride hepinizi alacak olsam da. Yürü böyle. Biz de birazcık oyunu bekletip başlatıp şu adamların biraz ilerlemesini bekleyeceğiz. Overall awaits. Yoksa. Ee, paşamızı kaybettik ama yenileri geldi. Gördüğünüz gibi e, burada yeni paşalar var artık. Selahattin Adil, Halil Kut, e, Chris von Christein ama generallerden bir tanesi. Süleyman Şefik. Birçoktan yenileri var. Sandıkta bunu verelim. Direkt yolculuğumuz bura. Uçakları da verelim. Bombalama yapmıyorsunuz. Agresif gitmenizi de emrediyorum. Aynı şekilde sen de. Ee, otuz dokuz silah. Ama bomber. Kesin bir yerde kullanacağım çünkü. Olabildiğince hızlı bir şekilde şöyle git. Sen de İzmir'e yolunu al. Zaten e, şey Trabzon'u biz düşüreceğiz. Sıfırsız bir iç savaş da ayrı bir keyifli, ne yalan söyleyeyim. Oo, savunuyor. Ee, o İstanbul'u yarmamız lazım. Şöyle baitlesek kendisini biraz. Dur, geliyor geliyor geliyor. Daha şöyle baitleyelim. Sen birazcık daha gel. Yayılırsın orada. Ne yavaş gittin be.
Geliyor. Şöyle bir geçin. Şu dört mü veriyordu? dört veriyordu. Buraya siz böyle geçin. Ver şunları. İkinci Rusya İç Savaşı bitti. Aferin enayi. Bunu böyle böyle keseriz. Allah o yılan nasıl? Düşecek halimiz yok zaten. Evet, iç savaş da bitti. Güzel. Böyle geri gelelim. Ee, otuz dokuza geçtik en sonunda. otuz dokuza araştıracağımız çok fazla şey var. Ee, videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, çana basın. Video beğenin dedim gerçi. Yorum yapın arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşın. Güzel Türkiye modumuza dünyaya tanıtmamız lazım. Herkes görsün. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.